Kriptonews'tan hepinize merhabalar. Bitcoin ve Ethereum bugüne düşüşle başladılar. Bitcoin biliyorsunuz geçtiğimiz hafta tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yetmiş bir bin dolar bandını aşmıştı. Türkiye saatiyle gece saatlerinde Bitcoin'in ve Ethereum'un ve diğer birçok coin'in de düşüşle günü tamamladığını gördük. Hemen bir ekranımıza bakalım. Görüyoruz Bitcoin altmış yedi bin yedi yüz dolar bandında şu sıralar, Ethereum'da üç bin altı yüz dolar bandına geriledi. yirmi dört saatte yüzde yedi buçukluk bir düşüş yaşadı. Burada manzara böyle ama bir yandan da Solana var. Solana biliyorsunuz Kasım ayında bazı yayınlarımızda sizlere büyük bir yükselişe hazırlanıyor demiştik ve gerçekten de öyle oldu. Geçtiğimiz üç aya baktığımızda en yüksek getiri sağlayan, en yüksek kar oranına sahip projelerden birisi oldu Solana. Hemen bir bakalım. Kasım ayında biliyorsunuz bir yayınımızda bahsetmiştik. Henüz altmış dolar bandındayken Solana'nın iki yüz dolara yaklaşabileceğini, yüz yüz elli dolar bandını geçebileceğini belirtmiştik. Şu anda yüz yetmiş bir dolar bandına çıktı Solana ve yüzde sekiz yüze yakın bir kar elde ettirdi yıl bazında Sol. Aynı zamanda meme coinlerde önemli ataklar yapmaya başlıyor. Örneğin Pepe'de son bir ayını yüzde yedi yüzlük bir artışla tamamladı. Shiba da yine geçtiğimiz ayı yüzde iki yüz karla tamamlayan bir diğer meme coin olarak dikkatimizi çekiyor. Floki de son bir hafta yüzde otuz beşlik artışla geçirdi. Bir ayına baktığımızda ise yüzde altı yüz altmış sekizlik bir yükselişle parlayan bir yıldız olarak dikkatimizi çekti. Meme coin deyince aklımıza ilk gelen Dogecoin oluyor. Şimdi sizlere Elon Musk'ın Dogecoin ile ilgili çok önemli bir videosunu izleteceğiz. Elon Musk Berlin'de Gigafactory'de oğluyla birlikte çok önemli bir açıklama yaptı. Kendisine sorulan soruları tek tek yanıtladı. Ama bu soruların en dikkat çekicisi Dogecoin ile ilgili olanıydı. Şimdi gelin bu soruya verdiği cevabı birlikte izleyelim.
When can you buy a Tesla with Dogecoin? <laughs> Dogecoin to the moon. Uh, in fact, a lot of people maybe don't know the reason that I actually ended up sort of, you know, somewhat endorsing Dogecoin was when I was walking around the factory at Tesla, uh, some people were just, you know, they were work, working the line, like not, not rich people or anything, and they said, can you please support Doge? And then also, I was at SpaceX and also just, you know, walking the factory, and some regular guys just said, hey, can you support Doge? And I was like, hmm, you know what? Doge is the people's, people's crypto, so I will support it. <laughs> Because lots of rich people were supporting Bitcoin, but I was like, huh, but the people on the line want me to support Doge, I will support Doge. So Doge is for you. <laughs>
Bu haberin, bu videonun yayılmasıyla birlikte Dogecoin sıfır nokta yüz yetmiş iki dolardan sıfır nokta yüz seksen sekiz dolara yükseldi. Dogecoin tabii ki bugün Bitcoin ve Ethereum'la birlikte birçok diğer altcoin gibi düşüş yaşadı ancak piyasanın en çok ilgi gören, en çok rağbet gören meme coinlerinin başında geliyor. Dogecoin'in alternatifi olan birçok köpek temalı meme coin piyasaya sürüldü ve bunlar da oldukça az önce de belirttiğimiz gibi başarılı bir seyir izliyor. Bunlara bir yenisi daha eklendi ve yine Dogecoin ile aynı adı taşıyor. Dogecoin yirmi ön satışı başladı. Hemen bir inceleyelim bu projeyi de. Dogecoin yirmi nokta i o adresinde karşımıza çıkıyor. Yine köpek temalı bir coin. Ön satışın başladığını duyurmuşlar. beş gün yirmi iki saatlik bir süresi kalmış. Avantajlı fiyatın dolmasına sıfır nokta sıfır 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 on dört dolara satışa sunuluyor. Ethereum, U S D T ya da kredi kartı ile ödeme seçeneğimiz var. Aynı zamanda yine B N B ile ödeyebiliyorsunuz. Hemen bir projenin detaylarını sayfanın aşağısına inerek inceleyelim. Denetlemesi ve denetleme sonuçları henüz yayınlanmamış, yakında yayınlanacak diyor. İlk olarak satış ve ön satış ve pazarlama aşaması görünüyor. Sonrasında da ekip burada toplanan fonların bir kısmını pazarlamaya tahsis edecek. İkinci aşamada da yine Doge yirminin satış öncesi alıcıları yüksek erken ödül fırsatlarından yararlanmak için tokenlarını listeleme gününden önce akıllı sözleşmeye yatırabilecekler. Hemen bir üçüncü aşamaya geçelim. Üçüncü aşamada staking akıllı sözleşmesi havuzdaki tüm stakerlara iki yıllık bir süre boyunca token dağıtacak ve sürekli pasif ödüller sağlayacak şekilde programlanmış. Dördüncü aşamada da en büyük merkezi olmayan borsa olan Uniswap'te başlatılmayı hedefliyor. Bu en iyi ticaret ortamını ve erken likiditeyi sağlayacak deniliyor. Beşinci aşamada da yine Dogecoin yirmi ekibi Uniswap'e önemli bir likidite havuzu ekleyecek. Burada toplam token arzının yüzde onu bir kenara ayrılmış ve son aşamada da yine akıllı sözleşmede havuzdaki tüm stakerlara iki yıllık süre boyunca token dağıtılacak, sürekli pasif ödüller sağlayacak deniliyor. Hemen bir tokenomics'ine bakalım. Arzın yüzde yirmi beşi aşamalı ön satışa ayrılmış. Pazarlama için yine yüzde yirmi beşlik bir dilim ayrılmış. Staking ödülleri için de yine yüzde on beşlik bir dilim görüyoruz. Ve son olarak da borsa likiditesi için yüzde onluk bir dilim tokenomics kısmında yer alıyor. Şu anda ön satış yeni başladı ve aslında bu ön satış on iki aşamalı olacak. Burada on iki aşamada toplamın yüzde yirmi beşi yüz kırk milyar token satılacak. Şimdiye kadar iki yüz altmış altı bin dolarlık bir fon topladılar. Henüz yeni başlamış olmasına rağmen çok iyi gidiyorlar. Henüz yeni açılan bir ön satış olmasına rağmen bu kadar yüksek parayı toplamış olmaları aslında bu ön satışın yirmi yirmi beş günde tamamlanacağını işaret ediyor. Tabii şu anda en uygun fiyatta satıldığı için en avantajlı dönemi İlk aşama ama ilerleyen dönemlerde özellikle lansman fiyatı birinci aşamaya göre çok daha yüksek olacağı için biraz daha az getiri getirebilir. Şu anda en iyi rakamla satışa sunuluyor Dogecoin yirmi. Tokenomics'ten hemen aşağı indiğimizde burada bir hesap makinesi bizi karşılıyor. Bu hesap makinesine ne kadar Doge yirmi alırsanız ve o Doge yirmi ne kadar yükselirse sizin de elde edeceğiniz kar karşınıza çıkıyor. Örneğin bir milyon Dogecoin yirmi satın aldığımızı hesap edelim ve yüz kırk dolar para harcadıktan sonra Dogecoin'in her artışında bizim kazancımız burada belirtiliyor. Her bir yükselişte bizim kazancımızın da ne kadar olacağı burada bize hesaplayıp gösteriliyor. Bu da ilginç bir kısım olmuş. Genel hatlarıyla Dogecoin yirmi projemiz bu şekilde. Ön satışa yeni başladı. Çok kısa sürede çok yüksek miktarda paralar toplanıyor. Bu videonun çekildiği sırada iki yüz yetmiş üç bin dolarlık bir fon toplandı ve dört yüz kırk bir bin dolarlık bir hedef var. İncelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki Dogecoin yirmi linkine tıklayarak bu projeyi inceleyebilir diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Kriptonews'ten hepinize mutlu günler, hoşça kalın.